Kahramanmaraş merkezli depremin üzerinden tam 9 ay geçti. Aradan geçen onca zamana rağmen deprem bölgesinde maalesef yaralar halen tam manasıyla sarılamamış ve eksikler giderilememiştir. Deprem bölgesinde yıkılan ve ağır hasarlı okullar nedeniyle eğitim de sorunlu bir şekilde devam etmektedir. Eğitim birleştirilmiş okullarda, konteynerlerde verilmektedir. Sağlık konusunda da sorunlar devam etmektedir.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İYİ Parti grubu adına söz aldı. Kocamaz, 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremin üzerinden tam 9 ay geçtiğini, aradan geçen onca zamana rağmen sorunların hala çözülmediğini anlattı.
Sağlık personeli ve sağlık tesisine olan ihtiyaç her geçen gün artmaktadır. Depremzedeler aradan geçen 9 aya rağmen halen civar illerden sağlık hizmeti almaya devam etmektedir. Deprem bölgesinde yer yer halen içme suyu ve bulaşıcı hastalık konusunda sorunlar yaşanmaktadır.
Milletvekili Kocamaz, deprem bölgesinde yaşanan sorunların ortada olduğunu, bölgede depremden kurtulan ve hayatta kalan vatandaşların çok zor şartlarda yaşam mücadelesi verdiğini, çile çekmeye devam etmekte olduklarını söyledi.
Aylar sonra ancak çadırlardan kurtarılarak başlarını sokacakları bir konteyner bulabilen depremzedeler bu kez de ağır kış şartlarıyla ve sel sularıyla karşı karşıya kalmıştır. Adıyaman'da bazı konteyner kentlerde su baskınları meydana gelmiş, konteyner kentler sular altında kalmıştır. Deprem bölgesinde yaşanan sorunlar ortadadır.
Türkiye'nin bugün için gündemi anayasa değişikliği değildir, 50+1 hiç değildir diyen Kocamaz, Türkiye'nin bugün en önemli gündeminin yalnızca deprem ve depremzedeler olduğunu hatırlattı.
Koskoca yaz mevsimi boş laflarla geçmiştir ve kış kapıya dayanmıştır. Depremzedeler hala kalıcı konutlara kavuşturulamamıştır. Deprem bölgesinde kış tamamen bastırmadan ve şartlar ağırlaşmadan kalıcı konutlar teslim edilmeli ve depremzedeler sıcak yuvalarına kavuşturulmalıdır. Demek istiyorum ki ancak ortaya konulan hedeflere ulaşılabilmekte oldukça zor görünüyor. Depremzedelerimizin bir kışı daha konut dışındaki yerleşim yerlerinde geçirmeye tahammülü kalmamıştır.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz konuşmasında, deprem sırasında arama kurtarma ve yardımların dağıtılması sırasındaki yaşanan koordinasyonsuzluğun, deprem sonrasında enkazların kaldırılması sırasında da yaşandığını ileri sürdü.
Hasarlı binaların yıkım işlemi sırasında yaşanan sorunlar deprem bölgesinden önemli şikayetleri de beraberinde getirmiştir. Deprem illerinde kontrolsüz ve bilinçsiz bir şekilde yıkımlar yapılmaktadır. Yıkım yapan operatörler yıktıkları binanın enkazı altında kalarak Hayatlarını kaybetmektedir. Buradan da anlaşılacağı üzere ağır hasarlı binaların yıkım işlemi yavaş ve kontrolsüz bir şekilde yapılmakta. Bugüne kadar yıkımı yapılamayan binalarda vatandaşlar için büyük bir tehlike oluşturmaya devam etmektedir. Ayrıca bölgede asbest riski her geçen gün biraz daha artmaktadır.